Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Marmara Üniversitesi Matematik Bölümü Analiz dört dersinin beşinci hafta ders sunumunu yapacağım.
Evet arkadaşlar, öncelikle üç boyutlu uzayda vektörlerle uğraşacağız. Bu vektörlerin üzerinde çeşitli işlemleri tanımlayacağız. Öncelikle yani bunlar aslında bildiğiniz konular analitik geometriden. Ben kısaca hatırlatacağım tekrar. Şimdi üç boyutlu uzay, üç tane koordinat eksenimiz var. Değil mi? Şu şekilde çizelim onları. X koordinatı, Y koordinatı ve Z koordinat eksenlerimiz. Bunlar üzerinde birim vektörleri I vektörü, J vektörü ve K vektörü ile gösterebiliriz arkadaşlar. Ve e, her bir vektörü, her bir herhangi bir U vektörünü üç boyutlu uzayda bu I, J ve K vektörlerinin e, bir lineer kombinasyonu olarak e, gösterebiliriz. Burada U bir, U iki, U üç dediğimiz şeyler reel sayılar bunlar arkadaşlar veya skaler deniyor burada. E, Bu reel sayılar U vektörünün bileşenleri. Ee, özel bir vektörümüz var. Sıfır vektörü. Tüm bileşenleri sıfır olan vektör. Bunu sıfır vektörü olarak göstereceğiz. İki vektörün e, toplamını ve skalerle çarpımını bildiğinizi düşünüyorum. Şöyle kısaca hatırlatmak istersek. E, mesela U vektörümüz diyelim U bir i artı U iki j artı U üç k ve V vektörümüz de e, V bir i V iki j artı V üç k ise bu iki vektörü topladığımız zaman ne oluyor arkadaşlar? U artı V vektörü karşılıklı bileşenleri toplanıyor değil mi? U bir artı V bir i artı U iki artı V iki j artı U üç artı V üç k şeklinde. Evet, skalerle çarpma da benzer bir şekilde tanımlanabilir arkadaşlar. Mesela C dediğimiz bir skaler sayı olsun. Yani reel sayıların bir elemanı olsun. C'yi U vektörüyle çarparsak U vektörünün her bir bileşenini çarpmamız gerekiyor. Yani C çarpı U bir i artı C çarpı U iki j artı C çarpı U üç k şeklinde. Evet, şimdi iki tane vektörün iç çarpımından bahsedeceğiz arkadaşlar. İki tane vektörümüz var, U ve V vektörleri. Bunların iç çarpımını dot çarpım, iç çarpımını şu şekilde e, tanımlıyoruz. E, karşılıklı bileşenleri çarpıyoruz ve hepsini topluyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla iki tane vektörün iç çarpımı gördüğünüz üzere bir sayı veriyor. Tamam mı? İki vektörü alıyoruz, çarpıyoruz iç çarpımla. Sonuç bir sayı çıkıyor.
Bunun çeşitli özelliklerini çok kolayca görmek mümkün. Kendiniz bunları deneyebilirsiniz. Mesela <clears throat> U vektörü ile V vektörünün iç çarpımı ile V vektörü ve U vektörünün iç çarpımı birbirine eşit. Değil mi? Çünkü sıralar değiştiği zaman e, ifade aynı kalıyor. Herhangi bir vektörü sıfır vektörüyle iç çarpımını alırsak sonuç sıfır sayısı çıkıyor. Çünkü sıfır vektörün her bileşeni sıfır olduğu için arkadaşlar e, görüyorsunuz sonucun sıfır çıkması gerekiyor. E, şöyle bir e, dağılma özelliği var. Vektör toplamına dağılma özelliği var. E, üçüncü özellik olarak. Dördüncü özellik olarak e, bir skalerle çarpılmışsa vektörlerden bir tanesi, o skaleri e, istediğimiz yere koyabiliyoruz aslında. Skalerin nerede durduğunun bir önemi olmadığını söylüyor bu dördüncü özellik. Beşinci özelliğimiz ise e, aslında iç çarpımda vektörün boyu arasındaki ilişkiyi e, ortaya koyuyor. Yani bir vektörün boyunun karesi vektörün kendisiyle iç çarpımına eşit oluyor. Evet, iç çarpımın önemli bir özelliği arkadaşlar. İlk iç çarpım <clears throat> iki vektör arasındaki açıyı belirlememizi sağlıyor. Bunun için bir lemma yazmışız. Ne diyor lemmamız? Eğer U ve V vektörleri arasındaki açı theta ise şöyle bir bağlantı gerçekleşiyor. Yani U ile V vektörünün iç çarpımı eşittir U'nun boyu çarpı V'nin boyu çarpı aralarındaki açının kosinüsü. Evet, bunun ispatı ünlü kosinüs teoreminden elde edilebilir arkadaşlar. E, vektörlerimizi bu şekilde çizelim. U vektörü, V vektörü, aradaki açı theta. Evet, şöyle bir fark vektörümüz var arkadaşlar. E, fark vektörü e, V eksi U'nun e, V eksi U vektörü, V vektörü eksi U vektörü e, U'nun ucundan başlayıp e, V'nin ucuna giden e, vektör oluyor arkadaşlar. E, bu teoremin ispatı için V eksi U vektörünü kendisiyle iç çarpımını alalım. Kendisini iç çarpımını aldığımız zaman biliyoruz ki burası V eksi U vektörünün boyunun karesi oluyor. Az önceki bağıntıdan görmüştük bunu. E, şimdi burada dağılma özelliğini kullanırsak arkadaşlar, burada dağılma özelliğini kullanırsak e, nasıl bir şey elde edeceğiz? Şuraya bakalım. Şöyle yazayım. V eksi U vektörünün kendisiyle iç çarpımı. Dolayısıyla burası V vektörü çarpı V vektörü. Ondan sonra e, V vektörü çarpı U vektörü eksi U vektörü çarpı V vektörü artı U vektörü çarpı U vektörü oluyor. Peki bu neye eşit? Burası arkadaşlar V'nin bu V vektörünün boyunun karesi. Evet, burada şurada bir tane daha eksi var. Ee, burada iki vektör, şu iki ifade birbirine eşit arkadaşlar, değil mi? Ee, V ile U'nun çarpımı ile U ile V'nin çarpımı. Dolayısıyla burayı eksi iki tane U vektörü çarpı V vektörü olarak yazabilirim. Son kalan ise gene U'nun boyunun karesi.
Peki, e, şimdi temel geometriden bildiğimiz kosinüs teoremi neyi söylüyor? E, bir üçgenimiz varsa ve e, teta açısını gören e, uzunluk, e, teta açısını gören uzunluğ, e, uzunluğun karesi e, diğer e, teta'ya komşu olan uzunlukların karelerinin toplamı eksi iki tane e, u'nun boyu v'nin boyu çarpı aradaki açının kosinüsü olarak ifade ediliyor arkadaşlar. E, dolayısıyla e, burası kosinüs teoreminden e, bu ifadeye eşit oluyor. Şimdi bu iki ifadeyi kıyaslarsak e, ortak olan bir takım terimler olduğunu göreceğiz. Şimdi onları e, buradan eğer e, elimine edersek mesela bu terimle bu terim birbirine ortak, bununla bu birbirine ortak. Görüyorsunuz sol tarafta böyle bir ifade kaldı, sağ tarafta böyle bir ifade kaldı. Eğer bunları ikisini birbirine eşitlersek bu sonucu bulmuş oluyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi iç çarpım bağıntısının bazı sonuçlarına bakalım. Bunlardan birincisi iki vektörün iç çarpımları sıfırdır ancak ve ancak bu iki vektör birbirine dikse. Neden böyle oluyor? Formülümüzü az önce yazdığımız formülü hatırlarsak iki vektörün iç çarpımı birinci vektörün boyu çarpı ikinci vektörün boyu çarpı aralarındaki açının kosinüsüydü. Bunun sıfır olması için eğer U ve V vektörleri sıfırdan farklıysa kosinüs teta'nın <clears throat> sıfır olması gerekiyor arkadaşlar. Kosinüs teta'nın sıfırda olması için de bildiğimiz gibi teta'nın pi bölü iki olması gerekiyor. Yani bu iki vektörün birbirine dik olması gerekiyor arkadaşlar. <clears throat> İkinci e, özelliğimiz İkinci özelliğimiz ise şunu söylüyor. E, bu ünlü Cauchy-Schwarz eşitsizliği arkadaşlar. İki vektörün iç çarpımının, çarpımının mutlak değeri e, bu iki vektörün boylarının çarpımından küçük veya eşittir. Neden? Çünkü eğer formülümüzü hatırlarsak burada bir kosinüs teta var. Ve kosinüs teta'nın mutlak değeri her zaman birden küçük veya eşit. Eğer bunu, bu bağıntıyı, buradaki eşitsizliği e, bileşenler cinsinden yazarsak karşımıza şöyle bir e, eşitsizlik çıkıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi e, vektörlerle ilgili ikinci işlemimiz olan vektörel <clears throat> çarpma, çarpım işlemine bakalım. E, iki tane sıfırdan farklı vektör alalım. U ve V vektörleri. E, şöyle çizeyim. Şöyle bir U vektörü olsun. Bir de şuraya bir V vektörü çizelim.
E, şimdi bu her iki vektöre de dik olan e, sonsuz tane vektör bulabiliriz arkadaşlar. Şimdi biz burada özel bir vektör seçmek istiyoruz. Bu her iki vektöre de dik olan. Birincisi sağ el kuralıyla. Ne demek yani bu? Eğer şu U vektörü ise, bu da V vektörü ise U'dan V'ye doğru giderken, şu yönde giderken, bu yönde, e, sağ elimizin baş parmağı e, bu N vektörünü, yani her iki vektöre dik olacak vektörü gösterecek arkadaşlar. Yani şu yönde olacak vektörümüz. Tamam mı? E, dolayısıyla bu yazdığımız N vektörü e, hem U vektörüne hem de V vektörüne dik olan vektör arkadaşlar. Şimdi hala sonsuz tane böyle N var diyebiliriz. Ama biz burada e, bu vektörün birim vektör olmasını istiyoruz. Yani boyunun bir olmasını istiyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla böyle bir tane N vektörü bulabiliyoruz. Tamam. Şimdi N vektörünü bu şekilde tanımladıktan sonra e, iki vektörün vektörel çarpımını şurada görüldüğü şekilde tanımlıyoruz. Yani bu iki vektörün vektörel çarpımı bir vektör veriyor. N vektörü yönünde ve boyu da U'nun boyu, V'nin boyu çarpı aralarındaki açının sinüsüne bağlı. Yani U ve V vektörlerinin boyları ne kadar büyükse vektörel çarpımın boyu o kadar büyük oluyor. Aradaki açının sinüsü ise, pardon, aradaki açının e, sinüsü ise e, ne kadar büyükse o kadar e, tabii ki büyük oluyor. Evet, eğer vektörlerden biri sıfır vektörü ise e, vektörel çarpım sıfır vektörü oluyor. Eğer e, eğer iki vektörün e, vektörel çarpımı sıfır ise arkadaşlar, sıfırdan farklı iki vektörün vektörel çarpımı sıfır ise bu ne anlama geliyor? E, buradaki sinüs teta'nın sıfır olması anlamına geliyor. Sinüs teta ne zaman sıfır? E, sıfır iken sıfır, teta sıfır iken sıfır. Dolayısıyla e, yani iki vektör aynı yönde, aynı doğrultuda olduğu zaman e, bu vektörel çarpım sıfır oluyor. Özel bir durum ise her vektörün kendisiyle e, vektörel çarpımı sıfır oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi vektörel çarpımın bir takım özelliklerinden bahsedelim. Burada U, V ve W vektörleri e, ve R ve S skalerleri göstermekte arkadaşlar. E, birinci özelliğimiz vektörel çarpımda da skalerleri istediğimiz gibi yer değiştirebiliyoruz. Skaler sayılar istediğimiz gibi oynatabiliyoruz. İkinci özelliğimiz vektörel çarpımının vektör toplamına göre dağılma özelliği var. Bu da aynı e, iç çarpımda olduğu gibi arkadaşlar. E, iç çarpımdan farkı vektörel e, çarpımın e, komütatif olması, yani komütatif olmaması, yani değişme özelliğinin olmaması arkadaşlar. U ile V'nin vektörel çarpımı eşittir. Eksi V ile U'nun vektörel çarpımına eşit oluyor.
Evet, sıfır vektörle çarptığımız zaman sıfır olduğunu söylemiştik. Son bağıntımız ise e, e, üç tane vektörün e, vektörel çarpımını şu şekilde ifade ediyoruz arkadaşlar. E, bu formüle çok fazla ihtiyacımız olmayacak. Evet arkadaşlar, şimdi e, bu birim e, vektörler I, J, K'lar cinsinden vektörel çarpmaları ifade edebiliriz. Şimdi I vektörümüz ile I vektörü ile e, J vektörünün vektörel çarpımı arkadaşlar, e, sağ el kuralını kullanırsak birim vektör olması için burada K bize K vektörünü verecek. Yani birinci bağıntı geçerli. Benzer bir şekilde arkadaşlar e, J'den J'den K'ya giderken baş, baş parmağımız, sağ elimizin baş parmağı I yönünde olduğu için e, ikinci bağıntı geçerli ve üçüncü bağıntı geçerli olduğunu görebilirsiniz. Bu özellikleri kullanarak arkadaşlar iki vektörün vektörel çarpımı için bir formül geliştirebiliriz. E, iki vektörün vektörel çarpımı arkadaşlar e, yazdığımız zaman eğer buradaki dağılma özelliğini kullanırsak, vektörel çarpımın vektör toplamı üzerindeki dağılma özelliğini kullanırsak, e, şuraya kısaca yazmaya çalışayım, biraz uzun olacak. Şuraya yazmaya çalışayım arkadaşlar. E, U bir I artı U iki J artı U üç K vektörü ile V bir I artı V iki J artı V üç K vektörünün vektörel çarpımı. Şimdi e, öncelikle ne yapıyoruz? Burayla burayı çarpıyoruz. Dağılma özelliğini kullanırsak. E, U bir V bir I çarpı I. Ondan sonra e, ikinci şeyimiz bununla bu terimi çarpıyoruz arkadaşlar. Yani U bir V iki I çarpı J. Ondan sonra U bir V üç e, I çarpı K. Evet. Geriye bunun gibi dokuz tane daha terim yazacağız arkadaşlar. Ben hepsini yazmıyorum. Şimdi e, şurada bahsettiğimiz e, bağıntıları kullanalım. I ile i'nin çarpımının sıfır olduğunu e, biliyoruz değil mi arkadaşlar? Onu az önce bahsetmiştik. Dolayısıyla burası sıfır. E, geriye kalan terimler i ile j'yi çarptığımız zaman burası k vektörüne eşit. I ile k'yı çarptığımız zaman bakın burada ne diyor? K ile i'yi çarptığımız j zaman j ise i ile k ise eksi, eksi j'yi vermesi gerekiyor. Tamam. Evet, bunun gibi geri kalan terimleri de e, yazacak olursak arkadaşlar buraya da burada altı tane daha terim var. Tamam mı? E, karşımıza e, şurada yazılan bağıntıyı elde ediyoruz arkadaşlar. Bu bağıntıda aslında e, şöyle bir determinanta eşit. Birinci satıra I J K yazıyoruz.
İkinci satıra e, vektörlerimizi, birinci vektörün bileşenlerini koyuyoruz. İkinci satır, üçüncü satıra da ikinci vektörün bileşenlerini koyuyoruz. Bu üçe üçlük determinantı ikiye ikilik determinantlar şeklinde bu şekilde ifade etmek mümkün arkadaşlar. Tamam. Yani önce i ile i'nin bulunduğu satır ve sütunu siliyorum. Geriye kalan bileşenlerin ikiye ikilik determinantı. ikiye ikilik determinant neydi hatırlarsanız? Ee, önce bu köşegenleri çarpıyorum. U iki ile V üçü. Eksi, sonra bu köşegenleri çarpıyorum. U üç çarpı V iki. Sonra eksi J. Burada bir eksi işareti geliyor. Bu önemli arkadaşlar. Ee, J'nin bulunduğu satır ve sütunu siliyorum. U bir V üç eksi U üç V bir. Tamam. Son olarak da K. K'nın satır ve sütununu siliyorum. Geriye şurası kalıyor. Yani burası. Dolayısıyla burada ikiye ikilik determinant U bir V iki eksi U iki V bir oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi e, vektörel çarpımın geometrik anlamına bir bakalım isterseniz. E, vektörel çarpımın e, e, formülünü hatırlarsak eğer arkadaşlar, U ile V'nin vektörel çarpımı, burada bir N vektörü vardı. N vektörü birim vektör. Dolayısıyla boyunu aldığınız zaman bir. Dolayısıyla ortaya çıkan vektörün boyu burası. Sinüs theta da burada theta sıfır ile yüz seksen derece arasında olduğu için arkadaşlar, iki vektör arasındaki açı. E, dolayısıyla sinüste e, buraya pi diyelim. Sinüs theta bu aralık içinde her zaman sıfırdan büyük eşit oluyor. Dolayısıyla e, U ile V'nin vektörel çarpımının boyu burada yazılan e, ifadeye eşit. Şimdi peki bu sağ tarafta yazdığımız ifade ne anlama geliyor buradaki? Eğer bakacak olursak arkadaşlar, U vektörünü çizdik, V vektörünü çizdik. Ee, şimdi burada bir paralel kenar oluştu. Bu iki vektör bir paralel kenar oluşturdu. Bu iki vektörün oluşturduğu paralel kenarın alanını hesaplamaya çalışalım. Alan neydi paralel kenarın? Taban alanı, alan, e, taban alanı diyorum. Taban, e, tabanın boyu, yani V vektörünün boyu çarpı yükseklik. Yükseklik burada ne oluyor arkadaşlar? Yükseklik, burası bir dik üçgen. Şurası bir dik üçgen görüyorsunuz. Dolayısıyla buranın şu kenarın uzunluğu bu hipotenüsün hipotenüs çarpı e, sinüs teta oluyor arkadaşlar. Hipotenüs U'nun boyuna eşit çarpı sinüs teta. Dolayısıyla e, burası U çarpı sinüs teta oluyor. Şurası taban, burası da yükseklik.
Evet arkadaşlar. Evet, şimdi üç boyutlu uzayda parametrik doğruları e, anlamaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi bir doğruyu üç boyutlu uzayda belirtmek için e, şuraya şöyle bir çizim yapmak istiyorum. E, eksenlerimi çizeyim öncelikle. Evet, şimdi ucunu da şöyle küçülteyim. Şimdi burada bir e, doğruyu belirtmek için arkadaşlar üç boyutlu uzayda e, neye ihtiyacımız var? Doğrunun üzerindeki bir noktaya ihtiyacımız var. Bu noktaya e, P noktası diyelim arkadaşlar. Ve e, bu doğrunun doğrultman vektörüne ihtiyacımız var. Bu vektörü de V vektörü diyoruz. Şimdi e, P noktasını gösteren vektöre e, R sıfır vektörü diyelim. Yani şu vektöre. Tamam mı? Pardon, şöyle yapalım. Şu vektöre e, R sıfır vektörü diyorum. Evet. Dolayısıyla arkadaşlar e, şimdi doğrumun vektörel denklemi, parametrik denklemi şöyle bir hal alıyor. Yani R sıfır vektörü artı T çarpı V vektörü. Şimdi T çarpı V vektörü ne demek arkadaşlar? E, T çarpı V vektörü V vektörünün e, bir e, katı. Yani V vektörü yönünde veya ters yönde eğer T sayısı negatifse. Dolayısıyla önce R sıfıra gidiyorum. Sonra her T için buradaki farklı bir noktaya geliyorum. Dolayısıyla bu doğruyu anlatmak için e, geçerli bir denklem olmuş oluyor. Şimdi bu denklemi arkadaşlar başka bir şekilde de yazmak mümkün. Eğer R vektörünü şu şekilde ifade edersem, bileşenlerini x, y ve t şeklinde ifade edersem, R sıfır vektörüm burada yazıyor. x sıfır artı y sıfır artı z sıfır. Bu yani P noktasının koordinatları arkadaşlar. Eğer bu iki tarafı birbirine eşitlersem, burada yazan iki tarafı birbirine eşitlersem, karşılıklı i bileşenleri birincisinin x, ikincisinin burası x sıfır, buradan gelen terim ise t çarpı a, yani v'nin i bileşeni. Benzer bir şekilde y bileşenini elde ediyorum ve z bileşenini elde ediyorum. Yani doğrumun x, y ve z bileşenleri arkadaşlar bu şekilde parametrize edilmiş oluyor. Şimdi buradan bu denklemi yazmanın bir başka yolunu daha göreceğiz. Eğer A, B, C sayılarının sıfırdan farklı olduğunu kabul edersek, tüm denklemlerde t için çözersek tüm denklemleri, birinci denklemde şöyle bir şey buluyoruz arkadaşlar. Burada ufak bir yanlışlık yapmışım. Şimdi gördüm. T eşittir x eksi x sıfır bölü a. İkinci denklemde şurası arkadaşlar görüyorsunuz y eksi y sıfır bölü b olacak arkadaşlar. Burası da z eksi z sıfır bölü c olacak. Bunları da standart denklemler diyoruz arkadaşlar. Tamam.
Evet, şimdi birkaç örneğe bakalım arkadaşlar. Birinci örnek olarak iki nokta arasından geçen doğrunun standart denklemini bulmaya çalışacağız. <clears throat> Evet, şimdi az önceki denklemimizi yazarken doğrunun geçtiği bir nokta ve doğrultman vektörümüz vardı. Şimdi gene öncelikle doğrultman vektörü elde etmemiz gerekiyor. Doğrultman vektörü elde etmek için bunlara isim vereyim bu iki noktaya. P Q. Doğrum bu iki noktadan geçeceği için P ve Q noktalarından P Q vektörünü doğrultman vektörü olarak alabilirim. P Q vektörünü nasıl hesaplayacağım arkadaşlar? Q'nun birinci bileşeni bir eksi P'nin birinci bileşeni eksi üç, yani bir eksi eksi üç i artı Q'nun ikinci bileşeni eksi bir eksi iki j artı P'nin Q'nun üçüncü bileşeni eksi eksi üç K oluyor. Yani bunu hesaplarsak eğer dört i eksi üç j artı yedi k. Evet, bundan sonra arkadaşlar R sıfır vektörümü e, herhangi bir bu noktalardan herhangi bir olarak alabilirim. İstersen P noktasının e, doğrultu vektörünü e, olarak alabilirim, yön vektörü veya Q noktasının e, pozisyon vektörü olarak alabilirim. E, ben burada Q noktasını almışım. Tamam. E, şu bir buraya geliyor. Bu eksi bir eksi eksi bir olarak geliyor. Bu dört de buraya geliyor. Bölü e, ne oluyor? Buradaki doğrultman vektörün bileşenlerini bu paydaya yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci örnek olarak da e, bir noktanın bir doğruya olan uzaklığını hesaplayalım. Şimdi doğrumuzu öncelikle e, şu şekilde gösterelim arkadaşlar. Doğrumuz P noktasından geçen ve doğrultmanı V olan vektör. E, noktamız ise S noktası. Bu uzaklık e, nasıl belirleniyor? Bu uzaklık aslında S'den e, bu doğruya çektiğim dikmenin e, uzunluğu olarak belirleniyor. Tamam. Şimdi bu uzunluğu görüyorsunuz arkadaşlar. Burası dik. Bu aradaki açı teta. Bu V vektörü. E, bunu belirlemek için arkadaşlar bu uzunluk e, bu hipotenüs çarpı buradaki açının sinüsü oluyor. E şimdi bu formül arkadaşlar baktığımız zaman e, P S çarpı V vektörün boyunun e, V vektörüne bölünmesi. Çünkü eğer buradaki terimi bu tarafa atarsak bu vektörel çarpımın zaten tanımıydı. Dolayısıyla e, burada belirtilen özelliği göstermiş oluyoruz.
Evet, son olarak arkadaşlar üç boyutlu uzayda düzlemlerden bahsedelim. E, düzlemi belirlemek için gene bir noktaya ihtiyacımız var arkadaşlar. E, bir P noktasına düzlemin e, içinde yer alan ve düzlemin normal doğrultusunu, normal vektörünü bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi e, şu şekilde yapalım. Buraya P sıfır noktasını koydum. E, bu bir düzlem. Böyle bir düzlem. Herhangi bir P noktası aldığım zaman e, ne istiyorum arkadaşlar bu düzlemde? E, bu vektör düzlemin içinde yer alacak. Dolayısıyla e, düzlemin normal doğrultusuna dik olması gerekiyor. Bu her P noktası için geçerli burada. Tamam. E, dolayısıyla şöyle bir bağıntı elde etmiş oluyorum. Yani N vektörü düzlemin e, normal vektörü ile e, P sıfır P vektörünün e, iç çarpımı e, sıfır vermek zorunda. Şimdi N vektörünün bileşenlerini bu şekilde alırsam P sıfır P vektörünün e, P sıfır P vektörü ne oluyor arkadaşlar? P sıfır P vektörünü de yazalım. P sıfır P vektörü e, x eksi x sıfır i artı y eksi y sıfır j artı z eksi z sıfır k oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu ikisini e, iç çarpımını aldığım zaman P sıfır P vektörü ile N vektörünün iç çarpımını aldığım zaman elime şöyle bir bağıntı ge- e, geçmiş oluyor. İstersen bunu düzenlerim şu şekilde. Bu şekilde. Ve karşıma böyle bir denklem çıkmış oluyor. Bu üç boyutlu uzayda bir düzlem denklemi arkadaşlar. E, X, Y, Z'nin katsayıları bu düzlemin normal vektörünün bileşenlerini veriyor arkadaşlar. Tamam mı? Ee, son olarak da bir düzlemin normal vektörün tek olmadığına dikkat edebiliriz. N yönündeki herhangi bir vektör, yani ters taraftaki herhangi bir vektör de e, normal vektör olacak. Normal vektör olarak alınabilir arkadaşlar. Evet, son örneğimiz arkadaşlar. üç noktadan geçen, üç noktadan geçen düzlemin e, denklemini belirlemek. P noktamız olsun, Q noktamız olsun, R noktamız olsun. P'den Q'ya olan vektörümüzü alıyoruz. P'den R'ye olan vektörümüzü alıyoruz. Şimdi e, düzlemin normalini şu şekilde bulabilirim arkadaşlar. P Q ve P R vektörleri e, düzlemde yer alacağı için bu iki vektöre de dik olan vektör e, bu düzlemin bir normali olarak alınabilir. Şimdi hem P Q vektörüne hem de P R vektörüne dik olan vektörün bunların vektörel çarpımı olarak ifade edilebileceğini biliyorum. Buna düzlemin normali olarak alayım. Şimdi bu bunu nasıl hesaplıyorum arkadaşlar? Normal vektörü iç, e, vektörel çarpımı hatırlarsanız I J K'yı yazıyorum. Sonra P Q vektörünün e, bileşenlerini yazıyorum. P Q vektörünün bileşenleri e, şuradan bakarsanız P Q vektörünün bileşenleri üç eksi bir yani iki, eksi bir eksi üç yani eksi dört, altı eksi iki yani dört.
P R vektörü ise beş eksi bir dört, iki eksi üç eksi bir, sıfır eksi iki eksi iki olarak ifade ediliyor arkadaşlar. Dolayısıyla eğer burada vektörel çarpımı e, hesaplarsam az önce yaptığım formülle böyle bir ifade elde etmiş oluyorum. Bu e, düzlemin normal vektörünü veriyor arkadaşlar. Bundan sonra düzlem üzerinde yer alan herhangi bir noktayı alabilirim. Mesela P noktasını almışım. Siz isterseniz Q veya R noktasını da alabilirsiniz. Daha sonra vektörün, normal vektörün bileşenleri çarpı x eksi P'nin birinci koordinatı, y eksi P'nin ikinci koordinatı, z eksi P'nin üçüncü koordinatı eşittir sıfır denklemi tarafından belirleniyor arkadaşlar düzlem.